Pamukkale Üniversitesi Ziraat Fakültesi Çal uygulama sahasında koleksiyon bahçesi kurmaya devam ediyoruz. Dün Aronya'ya yönelik bir bahçe kurduk, on dekar. Şimdi zeytin, daha sonra incir, kestane, bu şekilde koleksiyon bahçesini bu sahada e, oluşturacağız. E, aronyaları tamamladık. Şimdi zeytin dikmeye başladık. Kendi çeliklerimiz bunlar. E, iki bin yirmi üç yılının Ocak, Şubat, Mart başlarında peyderpey aldığımız e, zeytin, incir ve aronya çeliklerini kendi seramıza köklendirdik ve bunları dikiyoruz. Pamukkale Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin uygulama bahçesini kurmaya devam ediyoruz. Daha sonra bunlara can suyu vereceğiz. Her bir meyve türünden on dekar bahçe kurmayı planlıyoruz. İbrahim gel. Şöyle dikelim. Şu fidanları dikelim. Gençler yardım edin siz de.
Bir tane.
Fidan dikim işini öğretim üyesi arkadaşlar ve öğrencilerimizle e, sürdürüyoruz. Yağmur da yağmaya başladı. En azından elimizdeki fidanı dikelim. Yağmur e, sonrası devam edeceğiz.